Fransa ya da resmi adıyla Fransa Cumhuriyeti. Ana kara toprakları Batı Avrupa'da bulunan ve dünyanın pek çok bölgesinde deniz aşırı toprakları olan bir ülkedir. Kıta Fransa'sı güneyde Akdeniz'den, kuzeyde Manş Denizi ve Kuzey Denizi'ne, doğuda Ren Nehri'nden, batıda Atlas Okyanusu'na kadar yayılan topraklarda yer alır. Fransızlar ülkelerini topraklarının biçiminden ötürü altıgen olarak adlandırırlar. Fransa dönemin en büyük sömürge imparatorluklarından birini kurmuştur. Bu dönemlerde Fransa'nın sınırları Batı Afrika'dan Güneydoğu Asya'ya kadar uzanmış, etki ettiği bölgelerdeki toplumların kültür ve siyasetlerinde belirgin izler bırakmıştır. İş gezileri için gelenler dahil ülkede yirmi dört saatten az kalanlar hariç tutulmak üzere yıllık olarak ağırladığı yaklaşık seksen iki milyon turistle Fransa dünyada en çok ziyaret edilen ülkedir. Fransa adı Frankların yurdu anlamına gelen Francia sözcüğüne dayanır. Ancak Frank sözcüğünün kökeniyle ilgili pek çok farklı iddia vardır. Bunlardan biri bu sözcüğün kökeninin ön Cermen dillerinde cirit, kargı, mızrak gibi anlamlara gelen Frankon'a dayandığı yönünde. Bir başka köken varsayımı da Frank teriminin eski Cermen dillerinde özgür anlamına gelen Frei sözcüğünden geldiği. Fransa Cumhuriyeti yarı başkanlık sistemiyle yönetilen köklü bir demokrasi geçmişine sahip üniter bir devlettir. beşinci Fransa Cumhuriyeti olan günümüz Fransa'sının anayasası yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde yürütülen bir halk oylaması sonucu onaylanmıştır. Hükümet Cumhurbaşkanı tarafından atanan bir başbakan tarafından yönetilir. Fransa'nın uyduğu temel ilkeler bin yedi yüz seksen dokuz İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi'nde yer almaktadır. Fransız Devrimi veya Fransız İhtilali, Fransa'daki mutlak monarşinin devrilip yerine Cumhuriyet'in kurulması ve Katolik Kilisesi'nin ciddi reformlara gitmeye zorlanmasıdır. Milliyetçilik akımını ve yakın çağı başlatmasıyla Avrupa ve dünya tarihinde büyük bir dönüm noktası olmuştur. Şu an tahmini altmış dört nokta sekiz milyonluk nüfusuyla Fransa, dünyada en yüksek nüfusa sahip yirmi üçüncü ve iki bin yirmi Eurostat verilerine göre Avrupa Birliği içinde Almanya'dan sonra ikinci kalabalık ülkedir. Ülkenin en büyük kentleri Paris, Marsilya, Lyon, Lille, Toulouse, Nice ve Nantes'tir. Fransa büyük ölçüde nükleer enerjiye bağımlıdır. Fransa'nın tarihi Antik Roma İmparatorluğu'nun yerleştiği Galya bölgesiyle başlar. Orta Çağ boyunca Frank Krallığı'nın yükselişi ve Katolik Kilisesi'nin etkisi önemliydi. on dördüncü yüzyılda Yüzyıl Savaşları'nın ardından Fransa güçlü bir ulus devleti haline geldi.
Rönesans ve Aydınlanma dönemlerinde Fransa kültürel ve entelektüel açıdan önemli bir rol oynadı. Fransız devrimi, monarşinin devrilmesi ve modern demokrasinin doğuşuyla sonuçlandı. Fransız kültürü dünya çapında büyük etki yaratmıştır. Fransız mutfağı, peynirler, şaraplar, kruvasan, baget ve başkenti olan Aşıklar Şehri Paris gibi simgeleriyle tanınır. Ayrıca Fransız moda endüstrisi Haute Couture, Fransız edebiyatı Victor Hugo, Marcel Proust ve Albert Camus gibi yazarlarla zengindir. Fransız sineması da dünya çapında büyük bir etkiye sahip. Özellikle Yeni Dalga hareketiyle tanınır. Fransa, UNESCO Dünya Mirası listesine kırk bir alanıyla en fazla listelenen ülkedir. Paris'teki Eiffel Kulesi, Notre Dame Katedrali, Mont Saint-Michel ve Versailles Sarayı gibi adını Yunan mitolojisinde cennet olarak adlandırılan ovalardan alan Şanzelize Caddesi gibi yapılar bu listeye dahil. Fransa'nın köyleri de kültürel miras açısından zengindir. Örneğin Alsace bölgesinde Colmar, Orta Çağ mimarisiyle ünlüdür. Fransa'nın gelenekleri de zengin ve çeşitlidir. Noel ve Paskalya gibi dini festivaller aileler arasında büyük öneme sahiptir. Bastille Günü Fransız devriminin anısına kutlanır ve ulusal bayramdır. Ayrıca Beaujolais Nouveau Şarap Festivali gibi bölgesel festivaller de popülerdir. Paris'teki Louvre Müzesi dünyanın en büyük sanat müzelerinden biridir ve Mona Lisa gibi ünlü eserlere ev sahipliği yapar. Versailles Sarayı barok mimarisi ve bahçeleriyle etkileyicidir. Fransa'nın diğer bölgelerindeki önemli tarihi mekanlar arasında Normandiya'daki Mont Saint-Michel, Provence'deki Papalık Sarayı ve Loire Vadisi'ndeki şatolar bulunur. Bunun yanı sıra çok karanlık bir müze, Paris'in en dikkat çekici müzelerinden biri olan Katakomb, turistlere gerilim dolu yüksek anlar yaşatıyor. Müze yüz binlerce kafatasına ev sahipliği yaptığından her bünyenin rahatlıkla gezebileceği bir yer değil. Fransa'da birçok festival düzenlenir. Cannes Film Festivali dünyanın en prestijli film festivallerinden biri. Nice Karnavalı renkli kostümleri ve sokak gösterileriyle tanınır. Ayrıca Avignon Tiyatro Festivali dünya çapında tiyatro sanatını kutlar ve Paris'te yapılan Nuit Blanche yani beyaz gece anlamına gelen ve bütün şehrin sabaha kadar uyumadığı etkinliği de önerebilir. Fransız sanatı ve mimarisi dünya çapında büyük takdir toplar. Gotik katedraller, Notre Dame gibi dini mimarinin önde gelen örnekleridir. Rönesans dönemi ve Barok dönemden kalma birçok saray ve şato Fransız mimarisinin zarafetini yansıtır. Sanatta Claude Monet'in bahçe tabloları, Vincent van Gogh'un Provence manzaraları ve Auguste Rodin'in heykelleri öne çıkar. Fransa, Avrupa'nın batı kesiminde bulunan çok çeşitli doğal güzelliklere sahip bir ülkedir. Ülkenin coğrafi yapısı oldukça çeşitlidir. İçinde dağlar, ovalar, nehirler, göller ve sahil şeritleri gibi farklı bölgeler bulunur. Fransa'nın güneydoğusunda İsviçre ve İtalya sınırlarında Alpler bulunur. Alpler, yıl boyunca turistler için popüler bir destinasyondur.
Kayak, dağ yürüyüşleri ve doğa sporları için ideal bir ortam sunar. Ülkenin güneybatısında ise Pireneler Dağları yer alır. Bu dağlar da manzara ve doğa aktiviteleri için popülerdir. Ayrıca Fransa'da birçok doğal park bulunur. Örneğin Vanoise Ulusal Parkı Alplerde bulunur ve dağlık manzaraları, yaban hayatı ve doğa yürüyüşleri için ideal bir yerdir. Mercantour Ulusal Parkı ise Fransa'nın güneydoğusunda İtalya sınırında yer alır ve dağlık peyzajı, gölleri ve çeşitli yaban hayatıyla bilinir. Fransa'nın önemli nehirleri arasında Seine, Loire, Rhône ve Garonne bulunur. Bu nehirler etraflarında zengin tarım arazileri, tarihi şehirler ve doğal güzellikler barındırır. Ülkenin birçok bölgesinde göller de bulunur. Örneğin Fransa-İsviçre sınırında yer alan Annecy Gölü, berrak suyu ve Alp manzarasıyla ünlüdür. Fransa, Akdeniz kıyılarında geniş kumsallara ve turkuaz renkli denizlere sahiptir. Côte d'Azur bölgesi ünlü plajları, lüks tatil köyleri ve tarihi limanlarıyla tanınır. Atlantik kıyılarında da uzun kumsallar ve sörf yapma imkanı sunan yerler bulunur. Örneğin Biarritz gibi. Fransa'nın manzaraları son derece çeşitlidir. Provence bölgesinde lavanta tarlaları ve zeytin ağaçları pastoral manzaralar sunar. Normandiya'nın sahil şeridi kumlu plajları ve dramatik kireç taşı kayalıklarıyla ünlüdür. Bordeaux'un şarap bağları da dikkat çekicidir ve şarap turizmi için popüler bir destinasyondur. Fransız mutfağı dünya çapında tanınan ve sevilen bir mutfaktır. Her bölgenin kendine özgü lezzetleri ve yemek tarifleri vardır. Fransa'nın meşhur yemeklerinden bazıları coq au vin, bœuf bourguignon, ratatouille, quiche Lorraine, croissant, escargot, foie gras. Fransa, gelişmiş sanayisi, tarımı ve hizmet sektörüyle Avrupa'nın önde gelen ekonomilerinden biridir. Ülke, otomobil, havacılık, moda, turizm, teknoloji ve gıda gibi birçok sektörde de önemli bir rol oynamaktadır. Fransa'da iş piyasası da geniş bir yelpazeye sahip. Paris, Lyon, Marsilya gibi büyük şehirler büyük iş fırsatları sunar. Paris özellikle finans, moda ve teknoloji sektörlerinde önemli bir merkezdir. Ayrıca turizm sektöründe Fransa'nın ekonomisinde büyük bir paya sahiptir ve birçok turizm işletmesi ve otel işletmeciliği iş imkanı sunar. Fransa'da asgari ücret S M I C olarak adlandırılır ve yıllık olarak belirlenir. iki bin yirmi iki itibariyle brüt asgari ücret saat başına on nokta yirmi beş euro olarak belirlenmiştir. Fransa'da işçi hakları oldukça korunmuştur ve işçi sendikaları önemli bir rol oynar. İşçilerin çalışma saatleri, tatil hakları, sağlık sigortası ve emeklilik gibi konularda geniş hakları vardır. Fransa'nın işsizlik oranı genellikle dalgalanmalar gösterir. Ancak genellikle Avrupa ortalamasının üzerindedir. Fransa'nın işsizlik oranı yaklaşık yüzde dokuz nokta bir civarındadır. Bu oran genellikle genç nüfus arasında daha yüksektir. Genel olarak Fransa'nın sağlam ekonomisi, geniş iş piyasası ve işçi hakları ülke dünya çapında iş arayanlar için cazip bir destinasyondur. Fransa'daki eğitim sistemi zorunlu eğitimden üniversite eğitimine kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Ülke, kamu, özel ve uluslararası okullar olmak üzere çeşitli okul türlerine sahiptir. Fransa dünya çapında prestijli eğitim kurumlarına sahiptir ve eğitim kalitesi genellikle yüksek. Fransa'daki eğitim sistemi kamu finansmanı ve öğrencilere geniş kapsamlı burslar ve mali destekler sağlayarak erişilebilirliği artırmaya odaklanmıştır. Ülke genelindeki eğitim kurumları nitelikli öğretmenler, modern tesisler ve güncel müfredatlarla donatılmıştır. Örneğin Paris'teki Sorbonne Üniversitesi dünya çapında tanınmış bir eğitim kurumudur ve özellikle beşeri bilimler ve sosyal bilimler alanında güçlüdür. Fransa'nın kırsal bölgelerinde bile nitelikli öğretmenler ve modern eğitim kaynaklarına erişimi sağlayan yerel okullar bulunmaktadır. Fransa'da geniş kapsamlı ve kaliteli sağlık hizmetleri sunan bir sağlık hizmetini de tanır. Ülke, kamu ve özel sağlık hizmeti sunan birçok hastane, klinik ve sağlık merkezine sahip. Fransa'da genel sağlık sigortası, kamu sağlık sigortası fonu olan Assurance Maladie tarafından yürütülür. Tüm Fransız vatandaşları ve yasal olarak oturma iznine sahip olanlar bu sigortadan yararlanabilirler. Bu sistem hastalık, kaza ve doğum gibi tıbbi ihtiyaçları kapsar ve hasta tarafından ödenmesi gereken cüzi bir katkı payı bulunur. Fransa'daki sağlık hizmetleri genellikle yüksek kalitededir ve geniş bir tıbbi uzmanlık alanını kapsar. Sağlık hizmetlerine erişim genellikle hızlı ve etkilidir. Fransa genel olarak güvenli bir ülkedir. Ancak herhangi bir yerinde olduğu gibi bazı güvenlik endişeleri olabilir. Büyük şehirlerde, özellikle turistik bölgelerde dikkatli olmak önemlidir. Seyahat ederken genel güvenlik önlemlerine uymak, kendi güvenliğinizi sağlamak için önemlidir. Turist olarak seyahat ederken değerli eşyalarınızı göz önünde bulundurarak dikkatli olun. Gece geç saatlerde yalnız dolaşmaktan kaçının. Özellikle ıssız sokaklarda. Seyahat etmeden önce seyahat sağlık sigortası yaptırmak akıllıca olabilir. Fransa'da yabancıların da dahil olduğu herkes ülkelerin yasalarına uymak zorundadır. Alkol almak, sigara içmek ve araç kullanmak gibi konularda özel yasal düzenlemeler bulunur. Ayrıca sokaklarda ve toplu taşıma araçlarında sigara içmek yasaktır. Acil durumlar için uygun numaraları bilmek ve seyahat sigortası yaptırmak da akıllıca olabilir. Fransa'nın birçok büyük şehri Paris, Lyon, Marsilya ve Lille gibi Geniş bir metro ağına sahip. Paris metrosu dünyanın en yoğun ve en geniş metro ağlarından biridir. Metro hatları genellikle şehir merkezine, turistik yerlere ve banliyölere hizmet verir. Şehirlerdeki toplu taşıma ağının önemli bir parçası olan otobüsler metro hatlarının tamamlayıcısı olarak hizmet verir. Otobüs hatları genellikle metro hatlarının kapsamadığı bölgelere ulaşım sağlar. Fransa'da birçok büyük şehirde uluslararası havalimanları bulunur. Paris'teki Charles de Gaulle ve Orly havalimanları ülkenin en büyük ve en yoğun havalimanlarından. Diğer büyük şehirlerdeki havalimanları da uluslararası ve iç hat uçuşlarına hizmet. Fransa'da birçok otel seçeneği bulunmaktadır. Şehir merkezlerinde, turistik bölgelerde ve banliyölerde konaklama seçenekleri mevcuttur. Booking nokta com, Airbnb ve Expedia gibi rezervasyon sitelerini kullanarak konaklama yerinizi önceden ayırtabilirsiniz. Daha bütçe dostu bir seçenek arıyorsanız Fransa'da birçok hostel bulunmaktadır. Genellikle genç ve az bütçeyle seyahat edenler için idealdir. Uzun süreli konaklamalar için apartman kiralama seçeneği de mevcut. Bu seçenek birkaç kişiyle seyahat edenler için ideal. Fransa'ya seyahat edecek vatandaşların çoğu için Schengen vizesi gerekmektedir. Ancak Avrupa Birliği ülkelerinin bazı vatandaşları için vize muafiyeti söz konusu olabilir. Fransa'nın konsolosluğuna başvurarak vize gereksinimleri hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Seyahat planı yaparken hedeflerinizi belirleyin. Fransa yapacağınız seyahatin amacını belirleyin. Seyahat tarihlerinizi belirleyin ve bu tarihler arasında ne kadar süreyle Fransa'da kalacağınızı planlayın. Rotanızı belirleyin. Hangi şehirleri ziyaret edeceğinizi ve hangi aktiviteleri yapmayı planladığınızı belirleyin. Paris, Nice, Lyon, Marsilya gibi popüler şehirlerin yanı sıra Provence, Burgonya gibi bölgelerde ziyaret edebilirsiniz. Fransa'da özellikle başkent Paris'te yerel kültüre ve geleneklere saygı göstermek önemlidir. Seyahat bütçenizi belirleyin ve harcamalarınızı kontrol altında tutmak için plan yapın. Yeme içme, konaklama, ulaşım ve aktiviteler için ayrılan miktarları belirleyin. Seyahatinizi planlarken bu pratik bilgileri göz önünde bulundurarak Fransa'da keyifli ve sorunsuz bir deneyim yaşayabilirsiniz. Dostlar, umarım videomu beğeniyorsunuz ve ilginç buluyorsunuz. Eğer öyleyse lütfen kanalıma abone olmayı düşünün ve bildirimleri açarak yeni videolarımdan haberdar olun. Ayrıca beğen butonuna basarak bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Sizden gelen yorumları okumak benim için çok değerli. Bu yüzden düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim.